Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynayacağız. Ee, işte ilk önce en basit mod. Bayağı geçmişim. Bir dakika. En kolayına gitmemiz lazım ilk önce. Şunu bir. Evet, buydu. Şimdi arkadaşlar buna bir gideceğim. Bunu kısmam lazım. Tamam. Şimdi sesimi daha rahat duyabilirim. Oyunun sesi sesimi kapatıyor çünkü. Çok sinir edici bir oyun. Hop hop hop. Hop tamam. Yav. Hop tamam. Çok iyi. Renklerden dolayı gözüm bozuldu. Tamam, buraya geçtik şimdi. Hayır ya. Ya reklam çıktı ya. Ya nasıl reklam çıkmazdı ya? Ya hayır ya. Ya sizin oyununuzun internet kapalı hala reklam açıyor ama. Tekrar. Hop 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 hop. Tamam. Hayır ya, bak elim alışıyor. Ondan sonra da zıplıyoruz işte. Otomatik clicker.
Şimdiki böyleyse ilerleyen bölümlerde daha zorlaşıyor. Bu ilk bölüm daha. Hayır yok. Sinirlendiriyor insanı. Bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Harçlıklar alındı mı? Yani kaç lira harçlıklar alındı? Söyleyin bakayım. Yorumlarda belirtin. Tamam da normal modda oynamak istiyorum ya. Işınlanma modunda, T P modunda oynamak istemiyorum. Tamam. Arkamdan siliniyor bakın dünya, fark ettiyseniz. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Hayır ya. Tam o aradan geçiyordum var ya. Ezberledim şimdi oyunu da ya. Arkamdan dünya siliniyor. Siz görmüyorsunuz şu an, morları da göreceğiz. Ya senin o oyunun yapımcısının çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok Ya diken sandım ya ben senin gibi oyunun tam. Ya zıplıyorum kardeşim ya. Bir yüksek zıplıyor, bir yüksek zıplamıyor ya. Ya zaten arkamdan dünya siliniyor. Hop, koş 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 koş. Hah, burası. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi. Bak bu daha çok zorlayıcı. Tamam geçtik, geçtim geçtim geçtim.
Burada ölersen ölürsem var ya. Hayır. Çok iyi gelmiştim ya oraya kadar. Oyun senin amına. Ya o senin ben tamam. Fortnite oynayayım mı? Fortnite videoları çekeyim mi? Yani Fortnite satın alırım sizin için. Sizin için her şeyi yaparım ama siz benim için bir abone olmanız. Gittim Minecraft satın aldım. Fiyatını şimdi abi görün ya. Ya şu Mario, şu oyuna bile para yatırdım ya. Şu oyuna bile para verdim yani. Yani deyin ya abi Poppy Playtime çek. Yemin ederim giderim çekerim ya. Abi G T A Vice City çek deyin. Hemen G T A Vice City satın alırım sizin için. G T A altıya bütçem yetmez ama. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bak burayı, bunu çok sevmiyorum ben. Evet. Çok iyi. Hop hop. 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 Hayır. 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 Ya. Ya arkadaşlar ben usta değilim. Daha yeni başlıyorum bu oyuna. Ya. Uf.
Onu bir sessiz konuştum var ya. Yani sessiz konuşmadım da hiç konuşmadım, oraya kadar geldim ya. Yani siz de sesi kapattım <laughs> neyse olabilir de ben konuşmadım. Yani endişelenmeyin. Konuşmayınca daha iyi yapıyormuşsun işi. Ana tek hamlede geçtik var. Ezberledim ya artık. Dikenlere toz yutturuyorum şu anda. Hayır amına. Arkadan bir şarkı çalıyordu ya, bir tane abi vardı. YouTube kanalı da var hatta onun. Şey yapıyordu ya. Brain Rot Funk. Yani tung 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 tung. Çalıyordu ya arkada. Ya onu buna nasıl... Tamam. Bu modu etkinleşiyorum. Şuraya bir tane koyayım. Tamam. Şuraya da bir tane. Tamam, şuraya da bir tane. Hop hop, şuraya da bir tane. Artık buradan başlıyor. Hayır bak, ben neden burada başlıyormuşum? Bu hile değil, haberiniz olsun. Bu oyunların bütün her şeyinde var bunun. Elim alışıyor ya, yanlışlıkla basıyorum oraya. Aradan sıçrıyor.
Ya ışınlanma modunda da bok gibi oynuyorum ben. Aha yine aynı yer geldi ama. Ya. Ya hadi sen ne ya? Ya sinir ediyor bak vallahi şimdi bir küfür edeceğim, ağzımı açtıracak oyun anamın. Oo bak zorlaşıyor. Ve bitti ya. Bir de normalinde deneyim. Normalinde denesem yemin ederim böyle yapamam. Şu an normalini deniyorum bu arada. Işınlanma modu yok şu an. Bu oyunda ışınlanma modu e, E'ye basınca aktif oluyor. Neyse böyle bir çıkalım şimdi biz. Nereden çıkalım lan? Nereden çıkıyorum? Heh. Tamam. Bir şimdi bundan. Abo. Bu bayağı zor. Oba. Oba. Hayır, okey okey okey. Okey okey anladım şu an.
Hopa. Hop hop. Hopa. Lan nasıl? Sabah okunuyor. Kim öldüyse Allah rahmet eylesin. Ha lan. Ben bugün cuma olduğunu unutmuşsun. <laughs> Ya benim mal kafam. Ya kardeşim zıplıyorum ya. Hayır. Ya zıplamayı unuttum. Tamam, şimdi biz biraz ciddileşelim. Ha. Ya. Ha, yes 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 yes. Tamam arkadaşlar, ben burada kalayım. Bu videoyu de devam üç like ederse bu stresli oyunu tekrar oynayacağım. Görüşürüz.